Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdiden videoyu atamadım. Kod numaramı istedi ama numaramı hatırlamıyorum. O yüzden P U B G Mobile oynayacağız. Hadi başlayalım. Bu saatte kimse oynamıyor zaten. Arkadaşlar şey her zamanki gibi alacağım. Dur ben çıkaracağım. Şöyle tekli alalım. Ya A K M sekmiyor mu arkadaşlar? İyi. Lan! Arkadaşlar kusura bakmayın. Yukarıdan bir adam varmış. Ya arkadaşlar böyle bir şey olur mu? Oraya bir bomba atacağım. Dur şöyle tamam. Al sana bombe. Lan! Ya arkadaşlar böyle bir şey olur mu ya? Adam ne ara geliyor? Dur seni ilk önce bir vuralım. Arkadaşlar kötü başladık. Sesim geliyor mu? Lan! Sesim geliyor mu? Arkadaşlar kötü gidiyoruz. Vurdum. Bunlar ikiz mi ne?
Ya arkadaşlar bunlar Kar doksan sekiz kullanmıyor ki. Ben Kar doksan sekiz ile oynayacağım yine de. Ama yine de iki x takmalıyım. Düşünüyorum. Arkadaşlar kötü gidiyorum. Arkadaşlar şimdi var ya. Oğlum var ya seni kör ederim. Birini aldım. Bir kişi daha var. Onu da topuğundan aldım. Şöyle lazer. Lan! Ama arkadaşlar. Şuradan dürbün değiştirelim hemen. Geber bakayım. Ama arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar şimdi şunun var ya ağzını tüküreceğim. Bombayı atıyorum, bombayı yemiyor. Bak tam o tarafa getirdim. E ama nasıl ya? Yok artık arkadaşlar. Yeter ulan. Ya böyle işin ağzını ya. Arkadaşlar bir maç daha atacağım. Sinir oldum. Adamlar hile çıktı. Kesin bunlar da hiledir şimdi. Zaten hile çok geliyor artık. Aramızda Azerbaycanlı birisi var. Herhalde. Azerbaycan bayrağı bilmiyorum. Boşverin şimdi. Satürn. Ali Bacı.
Lan arkadaşlar şurada bir dondum ya. Benim adam hiç hareket etmiyor ki. Böyle bir şey mi olur ya? Adamım hiç hareket etmiyor. Dürbünsüz kafasından. Bakın şarjım bitecekti. Şarjım bitemez, daha çok var çünkü. Böyle bir şey olmaz ya. Dondu resmen. Hay ben senin. Arkadaşlar bunlar hile ya. Lan az önce şey yok muydu Türk? Gel gel. Allah. Kör oldu ya, ondan dolayı vuramamıştır. Bakın gördüğünüz gibi işe yaradı. İşe yaramadı burada çünkü canım azdı. Arkadaşlar demin az önce bir Türk vardı. O nerede? Hepsi şimdi orada mı? Lan. Bakın işe yaradı. Canım az olsa da işe yaradı. Bakın yine işe yaradı. Gördüğünüz gibi çok fazla işe yarayabiliyor. Böyle şaşırıyorlar. Bakın şaşırdılar. Tabi A K M çok sekiyor ve yapamadım. Şu şu sağa sola eğilme moduna birazcık büyüteceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi. Çıksana. Arkadaşlar bunu etkilemedi.
Lan. Gel lan. Bu bana odaklanmış. İşe yaradı. Lan kaç. E ama arkadaşlar nasıl ya? Of. Hile ya. Arkasına geçiyorum, arkasında bile vuruyor. Bakın çok sekiyor bu ya. A K M en fazlası. M yedi yüz altmış iki ve A K M çok fazla sekiyor. Sekmesini birazcık azaltmalılar. Bunu dürbünsüz atacağım. Bak yapamıyorum bile. Sekiyor direkt. Bakın ne yapacağını şaşırdı. Geldi geldi geldi. Bakın şaşırdı yine. Bakın bu da şaşırdı. Canımız, canım az olsa da yine de işe yarıyor. E ama nasıl ya? Arkadaşlar çok iyi gidiyorduk. Dur arkalarından gideceğim. Arkadaşlar ne yapacağımı <laughs> şaşırıyorum ve sinirleniyorum. Şu hilelerini kapatın diyeceğim ya. Şu hileyi nasıl indiriyorlar ya? Hileyi silin diyeceğim de. Bakın kilimi çaldılar. Kaçıncı oldum? İkinci. Oh. Ölüm on iki olsa da boş verin.
Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videoda P U B G videosu daha çok için tam otuz like bekliyorum. Şimdiden bay bay.